Evet arkadaşlar bakın. Geçen gün yolda karanlıkta bulduğum canımızı yakından inceleyelim. Bakın gözlerini ağzını kızım. Korkma aşkım. O gözlere kurban olurum. O gözler neler söylüyor biliyor musun? Allah bilir hangi vicdansız insan sana zarar verdi değil mi kızım benim? Kurban olurum, iyi ki bana denk geldin aşkım. Tamam bir öpücük vereyim. Öpücük öpücük. Oy bom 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 bom. Ne oldu? Sen niye öyle oturdun şimdi? Düşmek yok babam. Düşmek yok güzel kızım. Gözüne kurban oldum dur. Bir de bir şey var. <laughs> Gözüne kurban oldum benim. Sen bana emanetsin kızım. Senin o patilerini de sana da kurban olurum ben. Bak bıcık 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 bıcık. O gözlere kurban olurum. Onlar neler anlatıyor değil mi kızım? He? E benim babam. E benim güzel kızım. E benim güzel aşkım. Bu kaşığın üstündekini alalım. Heh, tamam aldım. Güzel kızım. Sen bana emanetsin tamam mı bir tane? Öpücük de alayım. Öpücük bak. Oh. Patilerin çok güzel. Bak Cenab-ı Allah şimdi ne güzel yaratmış. Döşün beyaz. Patiler beyaz. Kendin kapkara. Gece görünmüyor. Bu gözler ne güzel kız. Ne güzel bakıyor aşkım. E benim güzel kızım. E benim güzel kızım. Ben seni zalimlerin eline bırakır mıyım kız? İyi ki bana denk geldin sen. Ben seni zalimlere bırakmam. Senin burada sütün var, maman var, her şeyin var. Bak senden nankörlük yapmıyorum. Küçücük bacağından hiçbir bırakıp gitmiyorum kızım. Kurban oldum. Kulaklarına bakan bir şey var mı senin? İyi, kulaklarını biraz ıslak mendille temizlediğimiz zaman problem yok. Aynen. Tamam bir tane. Sen bana emanetsin kızım. Senin canını ciğerini yerim. Böbreklerini yerim. Senin dalağını yerim. Sana kurban olurum. O bakışlarına ölürüm, o bakışlarına. O güzel bakışlarına ölürüm ben aşkım. Aşkım. Bik bik. Patiye dokunayım. Bik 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 bik. Bik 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 bik. Bang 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 bang. <laughs> Oh, oh, oh. Bana ne, Allah sevdiği yaratmış, istediğin kadar çengile. Bana ne? Korkma ama gözlerin korkutma kızım, ben üzülürüm. Tamam mı aşkım benim? Ben üzülürüm bir tanem. Bu bak. Oh.